Artık derdine AI mı bakıyor? Evet, yanlış duymadınız. Bugün sıkıntınızı dostunuza anlatmak yerine belki de bir yapay zeka ile dertleşiyorsunuz. Hatta bazılarımız bu haftaki terapi seansım için chatbotuma yazmayı unuttum diye kendini suçlu bile hissediyor olabilir. Teknoloji hız kesmeden ilerlerken psikolojik terapi ve danışmanlık da dijitalleşiyor. Peki bu yeni çağda insanlar psikolog koltuğuna yapay zekayı mı oturtuyor? Yoksa AI sadece akıllı bir not defteri olarak mı kalıyor? İşte NeAlaka kanalında bugün tam da bu konunun dibine vuruyoruz. Tabii başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Çünkü motivasyonumuzu arttıran şey algoritmalar değil, siz değerli izleyicilerimizsiniz. Şimdi hayal edin. Bir sabah uyanıyorsunuz, ruhunuz biraz dalgın, kafanızda bin bir düşünce. Eskiden olsa belki en yakın arkadaşınızla buluşup dertleşirdiniz. Belki günlerce psikoloğunuzdan randevu beklerdiniz. Şimdi ise telefonunuzu elinize alıp "Merhaba, bugün gerçekten çok stresliyim" diye bir uygulamaya mesaj atıyorsunuz. Karşınızda ise kahve kokulu bir psikolog değil, kodlardan, algoritmalardan ve büyük veri setlerinden oluşan bir zihin var. Size empatiyle yaklaşmaya çalışıyor, sakinleştirici önerilerde bulunuyor. Hatta bazen şakalar yapıyor. Peki bu ne kadar etkili? Yapay zeka destekli terapi gerçekten iş görüyor mu? Yoksa sadece dijital dert ortağımız mı oluyor? Biraz bilimsel bir perspektif için Doçent Doktor Ali Erdoğan'ın görüşlerine kulak verelim. Kendisi diyor ki, yapay zeka tabanlı terapi uygulamaları özellikle erişimi kısıtlı olanlara psikolojik destek sunmak için umut verici. Ancak insan etkileşiminin yerini tam anlamıyla alması mümkün değil. Çünkü insan duyguların, mimiklerin ve jestlerin karmaşık bir bütünüdür. AI ise bu bütünün sadece kelime tarafını yakalayabiliyor. Yani chatbotlar size moral verebilir, tavsiye sunabilir, hatta bazen bu konuda kendinizi kötü hissetmeniz çok normal diye anlayış gösterebilir. Ama iş duygunun derinliklerine inince orada hala bir insanın yeri başka. Şimdi biraz mizah katalım. Düşünün, başınızdan geçen komik bir olayı anlatıyorsunuz. Chatbot size bu konuda üzülmenizi anlıyorum diyor. Halbuki siz gülmek istiyorsunuz. İşte yapay zeka bazen duyguların ince ayarını kaçırabiliyor. Bir seferinde bir kullanıcı, "Derslerim çok iyi gidiyor, mutluyum" yazmış. Chatbot'un cevabı, "Kendinizi kötü hissettiğinizi anlıyorum. Biraz derin nefes almayı deneyin."
O an kullanıcı "Yok ben iyiyim gerçekten" derken chatbot hala "Sakinleşmek için meditasyon uygulamalarını öneririm" diyormuş. Bazen AI'ın algoritmik zekası gerçek hayatın dalgalı duygularını tam çözemeyebiliyor. Yalnızlaşma konusuna da değinelim. Teknoloji geliştikçe insanlar sosyal ilişkilerini dijitalleştirmeye başladı. Kimi zaman arkadaşlarımızla buluşmak yerine sosyal medya üzerinden sohbet ediyoruz. Şimdi buna bir de yapay zeka ile terapi eklendi. Yani insanlarla yüz yüze gelmektense bir ekrana bakıp dert anlatıyoruz. Bu bir yandan erişimi artırıyor. Örneğin küçük bir kasabada yaşayıp psikoloğa ulaşamayan biri için harika bir çözüm. Ama diğer yandan bir dijital yalnızlık riskini de barındırıyor. Düşünün, insan evladı olarak duygularımızı paylaşmaya, anlaşılmaya muhtacız. Ama karşımızda bir algoritma varsa gerçek bir anlaşıldım duygusu yaşayabiliyor muyuz? Yoksa sadece içimizi boşaltıp "Tamam, konuşmamı yaptım mı" diyoruz? Bir de zihinsel sağlık risklerinden bahsedelim. Yapay zeka sınırlarını bilmezse bazen yanlış yönlendirmeler yapabiliyor. Mesela ciddi bir depresyon belirtisi gösteren birine "Bugün biraz yürüyüş yapmayı dene" demek yeterli olmayabilir. Hatta bazı chatbotlar riskli durumlarda hemen profesyonel yardım alınması gerektiğini hatırlatıyor. Ama ya kullanıcı "Nasıl olsa AI bana bakıyor" diye gerçek yardımı geciktirirse? İşte burada AI tabanlı terapi uygulamalarının sınırları ortaya çıkıyor. Doçent Doktor Ali Erdoğan bu konuda şöyle diyor: Yapay zeka ilk adımda destek olabilir ama ciddi psikolojik sorunlarda insan uzmanların yerini alması risklidir. Yani yapay zekanın tavsiyeleri güzeldir ama bazen "Bir bardak su iç, geçer" demek bir ruh sağlığı uzmanının yerini asla tutamaz. Gelelim asıl merak edilen soruya: insan terapisinin yerini alabilir mi? Şu anki tabloya göre cevabımız bir ne alaka oluyor. Çünkü insan terapisi sadece konuşmak değil, karşılıklı göz teması, ortamın enerjisi, bazen sadece bir suskunluk anında bile hissedilen o derin anlayış demek. Yapay zeka ise genellikle yazılı iletişimle, otomatik cevaplarla ve şematik önerilerle ilerliyor. Elbette günün birinde teknolojinin sınırları çok daha ileriye gidebilir. Belki hologram terapistler, duyguları daha iyi okuyan yazılımlar hayatımıza girer. Ama şimdilik bir psikoloğun "Hadi bakalım bugün neler hissettin" demesiyle bir chatbot'un "Bugün nasıl hissediyorsun" mesajı arasında ince bir çizgi var. Peki bu uygulamalar bizi psikolog yerine koyabilir mi? Yani "Aman canım, nasıl olsa uygulamam var, psikoloğa ne gerek var" diyebilir miyiz? Burada mizahi bir bakış açısıyla düşünelim.
Evde oturuyorsunuz, çayınızı aldınız, chatbotunuza yazıyorsunuz. Aradan 5 dakika geçti. Hala daha fazla anlatmak ister misin hala diyor. Oysa gerçek bir psikolog bazen sessizliği okur, bazen bir bakışınızdan ne demek istediğinizi anlar. Çoğu zamansa sizi gerçekten dinler. Yapay zeka ise bir sorun daha anlat, bir sorun daha diye sonsuz bir döngüye girebilir. Hatta sırf uygulamanın haftalık hedeflerini tamamlamak için bugün de bir şeyler anlatayım diye kendinizi sıkıştırabilirsiniz. Ama insan terapisi bir performans değil, bir paylaşım, bir yolculuk. Özetle, yapay zeka destekli psikolojik terapi uygulamaları günümüzün hızlı ve yoğun yaşamında erişimi kolaylaştıran, ilk adımda destek sunabilen harika araçlar. Özellikle utangaç, ilk adımı atmakta zorlanan veya psikoloğa ulaşamayan kişiler için gerçek bir çözüm olabilir. Ama unutmamak lazım ki insan psikolojisi karmaşık bir evren. Herkesin ihtiyacı farklı, herkesin hikayesi eşsiz. Yapay zeka bu hikayelerin sadece bir kısmını anlayabiliyor. Duyguların, mimiklerin, anlık tepkilerin ve o derin insan temasının yerini şimdilik hiçbir teknoloji tutamıyor. Eğer siz de yapay zeka ile terapi deneyimi yaşadıysanız veya bu konuda ilginç hikayeleriniz varsa aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Sizlerin desteğiyle NeAlaka ailesi her geçen gün büyüyor. Hep birlikte teknoloji ve insan arasındaki bu garip, bazen komik, bazen düşündürücü yolculuğu keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sohbetinizi ister insanla ister AI ile ama mutlaka paylaşın.